Onur Bey merhaba, nasılsınız?
İyi akşamlar, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de uzun zamandır görüşemedik.
Evet, anca telefonlaşıyoruz ne zaman yapalım falan diye ama bir türlü ikimiz de böyle şey yapamadık, organize olamadık.
Evet. E- Evet, evet olamadık. Biraz benim tarafta da yoğunluk var. Sizde de iş var.
Ben de öyle. Sizle alakalı değil sadece, hiç şey yapmayın. Benim de bir sürü eksiğim oldu yani bu devrede.
Yok yok estağfurullah. Şimdi bir ton olaylar oldu Türkiye'de tabii biz sizle görüşemezken. Görüşemezken derken yayın yapamazken daha doğrusu. Sedat Peker olayları oldu falan. O zaten artık böyle I M D B'de dokuz nokta sekize falan çıktı. <laughs> Dizi gibi. <laughs> Hatta ben itiraf edeyim. Sabah böyle bir kere galiba yedinci ya da sekizinci videoydu. Sabah yedi buçukta kalktım, canlı seyrettim yani. Hani merak ediyordum çünkü ne diyecek diye. Hiç uyumadım, kalktım seyrettim yani.
Benim nesil şey yapardı. Bizimkiler nasıldı bilmiyorum. Çok da fark yok gerçi aramızda. Biz pazar sabahları kalkıp çizgi film Voltron falan izliyorduk. Yani sabah yedide kalkıp dikilirdim. Şimdi Sedat Peker izliyor aynı nesil.
<laughs> Evet evet.
Bilmiyorum yani.
O konuyla ilgili biz bir sohbet ettik. Onunla sizinle o sohbet etmek istemiyorum da daha ilginç iki tane e, konu var aklımda. Yani daha ilginç derken şu an bana öyle geliyor. Şimdi e, birisi tazminat davaları ile ilgili bir şey sormak istiyorum size. Türkiye'deki sistem nasıl ilerliyor diye tazminat almayla ilgili. Tazminat derken iş e, mahkemelerindeki tazminattan değil, normal sosyal hayattaki tazminatlardan. E, bir de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu bir söylem var bir güne, bir iki gün evvel galiba. İşte e, kimse kusura bakmasın, kimse kimseyi, kimse kimseyi rahatsız etme hakkına sahip değildir. E, dedi bunu Türkiye'deki bütün müzikoller için, e, gece kulüpleri için ve müzisyenlerin gece on ikiden sonra müzik yapmasıyla ilgili böyle bir yorumu oldu. Bu yorumu ben kişisel olarak e, ha, bir de ayrıca pardon, bir de ayrıca bu en son genelge resmi olarak yayınlandı mı yayınlanmadı mı onu da bilmiyorum hala. Galiba yayınlanmadı. Yayınlansa internette görürdüm. Bu da bayağı gecik.
Ben de ben de rastlamadım yani.
Siz de görmediniz.
Kaçırmadım.
Rastlamadınız değil mi?
Yani biraz önce İçişleri Bakanlığı'nın web sitesine baktım, rastlamadım.
Evet, bu da ilginç çünkü genelde e, Cumhurbaşkanı açıklama yaptıktan sonra gece ikide üçte bu yayınlanıyordu genelge. O sebepten dolayı genelge de yayınlanmadı. Bunu bütün artık Türkiye böyle mi yaşayacak yoksa pandemide mi böyle oluyor? E, yine bir soru işaretleri oluştu yani yapmış olduğu açıklamada. Ama üzücü bir açıklamaydı bizler için. Biz üzüldük yani. E, çünkü müzisyenler on altı aydır biliyorsunuz işsizler zaten. Şimdi bu iki konumuz var. Şimdi birincisini şöyle bir sorayım ben. O biraz daha neşeli, daha eğlenceli. Ötekisi biraz daha sıkıntılı. O yüzden ikili <laughs> eğlenceliyle başlıyorum.
Şimdi Amerika'ya falan bakıldığında kayıtlara falan bu tazminatlarla ilgili ilginç davalar var. Mesela işte kansere yakalanmış bir hasta hastanenin yapmış olduğu teşhiste ve doktorun vermiş olduğu teşhiste diyor ki mesela hastaya, bu bunda e, araştırdım da söylüyorum, hani şu anda örnekleme yapmıyorum. Bu tip davalar olmuş çünkü. Diyor ki hastasına altı ay en fazla altı ay, yedi ay, sekiz ay yaşarsın en fazla. Bir yılı görmezsin. Çünkü kanserin şu şu seviyede şudur budur filan. Bu doğrultuda yaşıyormuş hasta. E, bu bilgi doğrultusunda yaşıyor. Ama onların söylemiş olduğu zamandan daha fazla yaşadığı için, yani ölmemiş adam, hastaneyi dava ediyor. Diyor ki kardeşim sen bana altı ayda öleceksin dedin ama ben bak onuncu aydayım hala yaşıyorum. Ben ölmedim. Bu bende işte ben, ben beni kandırdınız, yalan te, yanlış teşhis yaptınız. Ee, ben hayatımı ona göre düzenlemiştim. Psikolojik problemlerim var falan falan detay detay detay. beş nokta dört milyon dolar tazminat kazanıyor. Ee, ölmediği için. <laughs> Ee, daha işte marketlerde ayağa takılıyor, düşüyor. Burada bu olmaması gerekiyordu. Tak yüz on bin dolar. İşte şöyle bir, yine bir ufak tefek bir şeyler, işte tak elli bin dolar falan. Bu tip sayısı böyle bir, artık bitmeyen, mesela bir tane mahkum e, deodorant e, hizmetini hapishane vermediği için hapishaneye dava açmış, kazanmış, para almış. Bana deodorant vermiyor bu adamlar diye. Şimdi Türkiye'de böyle bir şey yapılabilir mi?
Yani şöyle aslında e, Türkiye'deki uygulama farklı tabii. Ama en başından şunu söyleyeyim. Şunu düşünmememiz lazım. Yani Türkiye'deki uygulama çok kötü, Amerika'daki çok iyi ya da tam tersi. Aslında bu bir hayat tercihi, bir felsefe tercihi. Amerikan hukuk sistemi ile Türkiye'deki arasında. Şimdi Anglo-Sakson sistemi, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin uygulaması bu anlamda başat bir rol oynuyor. Diyor ki tazminat hukuku aynı zamanda bir cezalandırma hukukudur diyor. Yani ben bu işin tabii ki hani teknik anlamda uzmanı değilim. Belki benden daha iyi e, konuyu bilen hukukçu meslektaşlarım vardır. Onlar beni affetsin. Ama ben daha genel bir değerlendirme, daha felsefi bir noktadan bu konuya yaklaşmak istiyorum. Teknik hukuktan öte hukuk felsefesi noktasından. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu bahsettiğiniz uygulamalarda dikkat ederseniz failin ya da e, bu işe sebebiyet veren, işte zarar görülmesine sebebiyet veren kişinin kusurunun derecesi önemli olmaksızın cezalandırılması amaçlıyor, amaçlanıyor. Yani işte çamaşır makinesine kedisini atıyor adamın bir tanesi. İşte neden o kedisini attığına, kedi kedisini atmaması gerektiğine ilişkin bir kılavuz yayınlamadığı için çamaşır makinesi üreticisine bir tazminat. Yani Türk hukukunda olması neredeyse mümkün olmayan şeyler. Burada amaç şu. Yani bu tip piyasa içindeki ulaşabilecek, günlük hayat içinde oluşabilecek haksız fiilleri Ceza hukukunun konusundan çıkartalım. Yani işte olabildiğince hapis cezalarıyla, işte orada idam cezası var, idam cezalarıyla, şunlarla bunlarla yapmayalım. Şahıslar arasındaki özel hukuk ilişkileriyle, tazminat hukukuyla bu cezalandırmayı da aynı zamanda sağlayalım diyor. Onların felsefesi bu. Bizde nasıl? Bütün suçlar, onlarda da böyle ama bizde biraz daha farklı, biraz daha böyle diyeyim hani amiyane tabirle. Bizde bütün suçlar topluma karşı işlenir. Felsefemiz bu bizim. Dolayısıyla örneğin adam öldürme suçu işte bir tabii ki maktule karşı işleniyor ama o suçun hakiki mağduru, hakiki suçtan zarar göreni elbette ki şey, yani toplumun kendisi. Çünkü toplumun bir düzeni bozuyor. Hırsızlık için de öyledir. Hırsızlık suçunun elbette bir mağduru vardır hırsızlığa uğrayan. Ama bu noktada gerçekten burada zarar gören toplumdur. Öyle olduğu içindir ki bizde ceza davası açma tekeli Cumhuriyet Savcılarına aittir. Ve Cumhuriyet Savcıları kamu adına, kamunun avukatlığını yapmak suretiyle onu mahkeme önüne getirirler. Yani e, davasız yargılama olmaz ama bu davayı açabilecek tekel de Cumhuriyet Savcılarına ait. Şimdi dikkat ederseniz bizde ceza hukukunun alanı çok geniş oldu. Dolayısıyla bu felsefe özel hukuk alanına daralttı. Ne yaptı yani? Bizdeki tazminat hukuku cezalandırabilmekten öte mağdurun zararını gidermeye odaklı. Mağdurun iki tane zararı var. Maddi zarar, manevi zarar. Cezalandırma var mı burada? Yani el yakmak. İşte bu işte kusur onun eline, bu yok. Bizde bir de bin dokuz yüz kırk beşte yanlış hatırlamıyorsam hafızayı beşer nisyan ile malüldür. Öyle hatırlıyorum şey kararını. Bir yargıda içtihadı birleştirme kararı var.
Evet.
Diyor ki, hep duymuşsunuzdur bunu basında. E, tazminat diyor. Bu tip tazminatlarda e, alan zenginleşmeyecek, veren fakirleşmeyecek. Bu da bunu şey gerekiyor. Onur İste'ye bir tazminat verirken farklı bir şey vereceksin. Çünkü Onur İste'nin zenginleşme bedeli çok daha düşük. Rahmi Koç'a verirken çok başka vereceksin. Onun zenginleşme bedeli çok daha yüksek. Keza Onur İste öderken farklı bir şey tazmini tayin edeceksin. Rahmi Koç tayin ederken farklı bir şey tayin edeceksin. Burada önemli olan nedir işte? Fa- yani e, haksız fiile uğrayanın, yani tazminat alması gereken kişinin maddi ve manevi zararını karşılamak. Maddi zarar nedir işte? Sok şey gitti, markete gitti, zeytinyağı dökülmüş yere, ayağa kaydı düştü. Eğer burada varsa bir kusursuz sorumluluğu veya kusurlu bir sorumluluğu, bir şekilde market sahibinin sorumluluğu varsa, var olduğu varsayımıyla söylüyorum bunu. İşte maddi zarar tedavi masraflarıdır. Manevi zarar da bu işten duyduğu elem ve kederdir. Amerikan hukuku çok başka bakıyor. Bir daha ona bu işi yaptırmamak için, caydırmak için ayrı bir şey de koyuyor. Bizde bu taksirle yaralamaya girer. Bizde ceza hukukunun konusuna girer caydırma. En temel mevzu bu.
Evet.
İkinci bir de şu da var. Ben biraz daha ceza hukukuna yakınım. O yüzden böyle arada fail falan kaçıyor ağzımdan. Bu iş ceza hukukunun konusu değil ama e, biraz da şu var bizde.
<laughs>
Bizim hukukumuzdaki ve Kara Avrupası hukukundaki nedensellik bağı biraz dardır bizde. Ben de bu fikre katılırım bu arada. Yani bir adam birini bıçakladıysa bıçak fabrikasının, bıçak fabrikasının sahibinin bundan sorumlu olabilir mi? Yani o bıçağı üretmeseydi o adam onu bıçaklayabilir miydi diyebilir miydik? Diyemezdik. Ama bir bazı fikir sahipleri var. Bunlar diyorlar ki olmasaydı olmazdı diyorlar. Yani işte bıçak bıçak üretmeseydim, çok geniş bir örnek tabii ama bıçak üretmeseydim fabrikada bıçaklamazdık. Şimdi biz bunu dar tutuyoruz. Doğru, mantıklı, işte o hayatın olağan akışı içinde o sebebiyeti veriyor olması gerekiyor. Amerikan hukukunu biraz daha geniş tutuyor bunu. Yani tabii ki bıçak fabrikasına kadar gitmiyor ama e, o kadar olmasa bile e, bizim uygulamamızdan çok daha geniş bir şey var. Yorum kabiliyeti var onların.
Evet.
Biraz da tabii şey de var orada. Yani e, birey hakları çok yüksek ve iki birey arasındaki sorunları e, artık böyle toplum çözmüyor da onları birebir karşı karşıya getirmek suretiyle çözüyorlar. E, tahmin ediyorum felsefe farklı da bundan kaynaklanıyor. Yani bizde biraz önce bahsettiğiniz örnekler falan olsaydı belki tazminat alırdınız. Tazminat sorumluluğu doğabilirdi. Çünkü bizde de kusursuz sorumluluk söz konusu. Yani bu ne demektir kusursuz sorumluluk? Market sahibi gerçekten o işten doğrudan bir kusuru olmasa bile gerekli özeni ve yükümlülüğü göstermediğinden için olsa gerek geniş anlamda kusursuz da olsa sorumlu kabul ediliyor. Yani bu söz konusu ama dediğimiz gibi zenginleşmeyecek yani kimse.
Evet.
Market sahibini de fakirleştirmeyeceğiz.
Ee, şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki gün evvel pandemi yeni kurallarını açıklarken söylemiş olduğu cümleye geliyoruz. Ee, şimdi burada sizin bir yorumunuzu hukuken e, ne düşünüyorsunuz? Yani bunun ne kadar gerçekçiliği var? Veya düşünceniz ne? Kişisel düşünceniz de olabilir. Karşılıklı bunu diyalog halinde konuşmak istiyorum sizinle.
Hangi cümlesi?
Hemen yeniden tekrarlayayım. Kimse kusura bakmasın. Gece on ikiden sonra kimse kimseyi rahatsız etme hakkına sahip değildir.
Haksız mı adam?
Hangi açıdan baktığımıza bağlı, haklı mı haksız mı? Şimdi bu cümleye bakıldığında evet, ben evimde gece on ikiden sonra matkapla duvar delersem ben haksızım.
Değil mi? Çok haksızsınız.
Evet, çok haksızım.
Doğru.
Ama açıklamayı yaparken önünde bir başlık var. Müzik e, pandemi nedeniyle kapalı olan müzik hollerle ilgili yapmış olduğu açıklamanın arasında bu cümleyi söylüyor. O zaman benim matkap delmemle ilgili bir cümle değil bu.
Aslında burada şunu da bakalım. Yani niçin bu cümleyi kurdu Sayın Cumhurbaşkanı? Pandemi nedeniyle. Şimdi rahatsızlık vermekle pandeminin ne alakası var? Biz belli saatlerden sonra müzik yapılmasının toplumu rahatsız edeceğini konuşacaksak bu ayrı bir başlık. Covid tedbirlerinin, daha doğrusu işte Covid'i önlemek için aldığımız tedbirlerin gevşetilmesi ya da gevşetilmemesi konusunda gece saat kaçta müzik yapacağız, yapmayacağız. Yani insanların rahatsız olup olmaması ne alakası var bu konunun? Ben zannediyordum ki sıradan bir Türk vatandaşı olarak canlı müziğin ertelenmesinin, yani canlı müzik yapılmasına bir dönem ara verilmesinin sosyal mesafeyi azaltması, azaltmasının sağlanması için. Yani canlı müzik oluyor ki insanlar sosyal mesafeyi azaltıyor. Böylece Covid'in yayılımı artıyor. Ben bu nedenle bunun olduğunu varsayıyordum. Yani çünkü biz devlete inanmak zorundayız sıradan Türk vatandaşları olarak. Ama eğer siz şimdi bana derseniz ki efendim siz rahatsızlık da veriyorsunuz aynı zamanda derseniz, hani Covid'ti diye sorarım ben de.
Evet.
Demek ki konu Covid değilmiş diye sorarım. Şimdi eğer konunun Covid olduğu noktasına geldiğim noktada Covid gece on ikide de bulaşıyor benim bildiğim kadarıyla, gece birde de bulaşıyor, ikide de bulaşıyor, işte öğle namazında da bulaşıyor. Her yerde Covid bulaşıyor.
Evet.
Yani e, bu virüsün işte yayılımı konusunda günde bir saat dilimi ayırt ettiğini sanmıyorum. En azından böyle bir bilgi yok şimdilik. O yüzden işte bunu Covid tedbirleri dışında konuşalım bence. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı'nın Covid tedbirlerini gevşetmek konusunda e, işte insanlık kimsenin kimseyi rahatsız etmiyor demesi ve işte on ikiden sonra müzik yayınının hani yasak olmaya devam etmesini bir şekilde gerekçelendirmesi en azından şey değil, mantıklı bir gerekçe değil bana kalırsa.
Zaten şöyle ilk söylemiş olduğunuz e, doğrultuda e, canlı müzik ortamlarında e, fazla yakınlaşma oluyor. Terleme oluyor. Karşılıklı bağırma, çağırma, işte çığlık atma, o, o sırada işte partiküllerin etrafa yayılması falan. Bunlar olduğu için zaten sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada on altı on yedi aydır müzik yapılmıyor.
Değil. Yani gürültülü bütün ortamlarda oluyor bu. Yani şunu da söyleyeyim, siyasi partilerin kongrelerinde de oluyor bu.
Evet.
Çünkü yoğun bir müzik şeyi var ya da yoğun bir konuşma var. Birbirinize duyurabilmek için bol bol şey yapıyorsunuz, partikül saçıyorsunuz aslında. Çok Evet. İnsani kısıtlama bu. Ben bunu anlayabiliyorum.
Evet, zaten bunun sinyalini hani bu cümleden öncesinde de biz zaten kongrelerin yapılmasıyla yeni ibadethanelerin açılmasındaki toplulukların hepsini gördük internette, canlı televizyonlarda falan böyle. E, hatta bir, bir tane birisi bir şey söyledi. Telefonu öyle tutunca o yüzden kalabalık gözüküyor. Esasında kalabalık <laughs> değil falan diye böyle e, çok önemli devlet adamları böyle yorumlar falan da yaptı. Zaten odan belliydi ama E, bu şekilde şimdi birazcık şey de olmuş oldu. Siz yaramaz çocuklarsınız, hani siz zararlısınız gibi de hissettik biz müzisyenler olarak. Şimdi ben bir müzisyen kimliğiyle konuşuyorum. Yani sen gece on ikiden sonra milleti rahatsız ediyorsun kardeşim gibi oldu bu. Yani bu üzücü bir şey yani vatandaş olarak konuşuyorum şu anda. Yani bir benim ülkemin cumhurbaşkanı benim için niye böyle düşünüyor? Bu taraftan böyle duygusal bir üzüntü yaşandı. E bu tabii bir anda şeye de dönüştü, sinire de dönüştü. Çünkü on altı aydır para da kazanılmıyor. Şimdi şöyle bir durum var. Yani e, insanlar gece on ikide gidiyorlar zaten oralara e, eğlenmeye. Yani gece on ikide gidilmiyor oraya.
Bu yaşam formu gerektiriyor yani.
Zaten Evet evet. Yani e, özellikle güneye falan indiğinizde Zaten denize gidiyor, e, güneşleniyor, e, e, oteline geliyor, duşunu alıyor. Ondan sonra ailesiyle, sevgilisiyle neyse gidiyor, yemeğini yiyor. Saat zaten on bir oluyor akşam, yemeğini yiyor, sohbetini ediyor, biraz rakısını içiyor, birasını içiyor. Gece on birden sonra da o olmuş oldu güneydeki bir gece kulübüne gidip veya bir işte müzik hole gidip orada gece on birden sonra zaten başlıyor eğlenmeye. Şimdi sen gece on ikiden sonra bu ülkede bu iş olmayacak dersen bir sektörü de ezmiş oluyorsun. Şimdi bunlar hani şey tarafları. Şimdi sizin dediğiniz gibi de e, konuyu da dağıtmak da istemiyorum. Covid'le alakası yok. Bunu bir kenara koyduk. Bu net yani. Çünkü ben burada gece on ikiden sonra matkap delip de yan komşumu sesten dolayı rahatsız ettiğimde yan komşu benim Covid olmuyor. Sadece bana sinirleniyor. <laughs> Niye bu adam <laughs> matkapla ses çıkartıyor diye.
Haklıdır da yani.
Efendim?
Haklıdır da yani.
Kesinlikle haklıdır tabii.
On iki evde gitar çalsanız da haklı bu arada.
O da haklı. O, o yüzden ne yapıyoruz? Biz de müzisyenler olarak şöyle bir şey yapıyoruz yani gidiyoruz. Hemen göstereyim. Bununla çalışıyoruz. Etrafa ses yapmamak için. Bunun da teknolojisi var.
Hı hı.
Yani biz çünkü bizim de çalışmamız gerekiyor. Ama biz de e, ne yapıyoruz? Gece on ikiden sonra daha rahat olduğu için hayat, telefonun çalmadığı için, kimse seni aramadığı için pratiklerimizi, antrenmanlarımızı evimizde kulaklıkla yapıyoruz. Dışarıya ses çıkmasın diye. Yani orada da bir rahatsızlık yok. Yani gece on ikiden sonra e, gitarı amfiye takıp bangır bangır müzik yapan adamım gider ben de ne yapıyorsun kardeşim derim yani. E, şimdi müzisyen de öyle bir insan da değil. Zaten hani belli bir bakış açısı olan insanlar müzisyenlerin çoğu zaten. Orada da bir sıkıntı yok.
Evet.
Peki siz e, Covid'le alakası olmadığını söylediniz. Ondan sonraki bölümü alayım şimdi. Ben böyle bir araya girdim böyle ama.
Ya estağfurullah, ben zaten Covid'le alakası varsa ben bunu hekimlerden dinlemek isterim. Yani en azından Dünya Sağlık Örgütü'nden ya da bizim Sağlık Bakanlığımızdan Covid'le yüksek sesli müziğin yayılımının olup oldu, olduğuna ilişkin hiçbir şey almadım. Yani ya da gün içinde saatte, şu saatte Covid daha çok yayılıyor da bu saatte daha az yayılıyor diye bir şey okumadım. Eğer varsa bütün yorumlarım değişecek.
Evet.
Gelelim ikinci tarafa. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın bunu Covid tedbirlerinin gevşetilmesi sohbetinde, konuşmasında açıklamasının hiçbir mantığı yok böyle baktığımız zaman. Çünkü konunun Covid'le alakası yok.
Evet.
Gelelim ikinci tarafa. Ne diyor Sayın Cumhurbaşkanı? Diyor ki kimsenin kimseyi rahatsız etmeye hakkı yok. Doğru mu? Sonuna kadar doğru.
Doğru.
Ama benim bildiğim akıl sağlığı yerinde olan kimse ya hepimiz bir rahatsız edelim, toplanalım da millet demiyor zaten. Böyle bir şey de söz konusu değil. Birisi gece müzik yapmak istiyorsa gece müzik yapar. Birisi gece yaşamak istiyorsa gece yaşar. Başka birisi gündüz yaşamak istiyorsa gündüz yaşar. Bunun sınırı ne? Toplumun kalan kısmına zarar vermemek. İşte o yüzden zaten işte alkollü içki ruhsatı almak için belli şeyler var, kriterler var. Turizm işletme ruhsatı almak için belli kriterler var. Gece on ikiden sonra e, müzik çalabilmek için başka kriterler var. Bunun için desibel ölçümleri yapılıyor. Bakarsın bir mekana, yasal sınırların üzerinde bir e, gürültü taşması varsa kapatırsın, işlemini yaparsın. Yapmıyorsan devlet olarak işte orada devlet görevlisinin en azından sorumluluğu vardır.
Hatta başka kötü şeyler bile olabilir. Ben şimdi zan altında bırakmak istemem.
Evet.
Yani o mekanı kapatacaksın arkadaş. Birkaç tane mekan bunu yapıyor diye sen herkesi bir potaya atıp bir hayat tarzına mahkum edemezsin. Bu hiç mantıklı değil, insani de değil. Tabii ben bunu niye yapılıyor?
Evet.
Yani muhtemelen sizin soracağınız soru olur. Bu niye yapılıyor? Bir, birçok şeyden olabilir. Siyasetten azıcık hepimiz işte Türkiye kadar takip ediyoruz. İşte benim de bir şeyim var. Yani e, siyaseti bir takip merakım var. Türkiye'de siyaset, özellikle siyaseti kurgulayan mühendisler tarafından çoğunluk için yapılmaz. Yani Türkiye'nin yüzde doksan sekizinin aklı işte motomot çalışır ve ya bu atarak söylüyorum doksan sekiz, doksan değil doksan beş olur, doksan olur ama çok büyük bir çoğunluğun zaten görüşleri bellidir ve değişmez. Ama değişen böyle yüzde ikilik kaygan bir şey olur, e, sınır olur. Yani pastanın şu kadarlık bir kısmı. Herkes oraya oynar. Yani sağa da oraya oynar, solu da oraya oynar. Acaba diyorum Cumhurbaşkanı iyi bir, iyi bir siyaset mühendisi. Yani devlet adamı olduğuna ilişkin kuşkularım olmasına rağmen çok iyi bir siyasetçi olduğunu teslim etmem lazım. En azından aydın ahlakı bunu gerektirir. Bu noktada orada kaygan bir oy kitlesi olduğunu düşünüp onu tekrar e, mobilize etmek istemiş olabilir. Çünkü safları sıklaştırmak özellikle son yıllarda, yani iki bin ikiden sonraki süreçte her zaman işte Sayın Cumhurbaşkanı'nın lehine olarak sonuçlandı. Ne zamanki saflar gevşedi, ya biz o kadar da düşman değilmişiz, onlar bizler o kadar da yokmuş dediği zaman oylar düştü. Belki de bu tekrar sıkılaştırmayı yapmak istedi. Yani çok da saklamamak lazım. Yani müzisyenler alındı falan diyorsunuz ya, müzisyenlerin alınmasına Sayın Cumhurbaşkanı'nın alındığını düşünmüyorum.
Tabii ki.
Çünkü, çünkü bir müzisyenler oy potansiyel olarak çok yüksek bir nüfusu teşkil etmiyorlar. Bu bir. İki, velev ki teşkil ediyor olsalar, Sayın Cumhurbaşkanı da böyle diyor, velev ki diyor. Velev ki teşkil ediyor olsunlar. E, bunların çoğunluğu görüldüğü kadarıyla Sayın Cumhurbaşkanı'na sempati beslemiyorlar. Dolayısıyla potansiyel bir kayıp. Ama diğer tarafta başka insanlar, yani hem Sayın Cumhurbaşkanı'na sempati besleyebilecek hem de ondaki oyunu kalkıp başkasına verebilecek de kayganlığa sahip. Gruplara belli bir korkuyu yaratıp, belli bir şeyi yaratıp, safları sıklaştırmayı yaratıp belki onlara bak işte ben yoksam işte siz çok daha çok daha marjinal insanlara şey olacaksınız, kalacaksınız. Ben yoksam onlar deyip hani yazı ve kışı gösterip ilkbahardan ve sonbahardan uzaklaştırmak insanları. Belki de böyle bir şey vardır. Bu bir niyet okuması benim açımdan.
Evet.
Böyledir demiyorum ama buna ilişkin çok ciddi bir şüphem var.
Yani e, gereksiz bir sohbet yapıyoruz şu an ikimiz de. <laughs>
Bunu şey yaptı ya, devletimizin başkanı bize buna sebep oldu. Yani tamam doğru, çok gereksiz bir iş yapıyoruz da yani Cumhurbaşkanımız da gereksiz konuştu. Şimdi yani eyvallah hep beraber gereksiz konuşuyoruz.
Kara mizah yani benim dediğim, yani gereksiz bir sohbet yapıyoruz. Yani bunu konuşulacak bir mevzu olmayan bir şeyi ortaya çıkarttı. Burada biraz da gündem değiştirmek de olabilir. Hani bir, bir, iki, iki dakika gündemi değiştirse belki bir kar şu anda. Bilemiyoruz iç tarafta neler döndüğünü çünkü.
İyi bir siyasetçi bunu da düşünüyor olabilir. Yani o sırada gündem değiştirmek siyasi e, hedef açısından uygunsa belki bunu yapmıştır.
Yani
O zaman akıllıca bir hamle olduğunu kendi açısından söyleyebiliriz bunu.
yani çünkü bir bundan iki üç ay evvel de uzaya gidiyorduk biz. Biliyorsunuz Ay'a maya bir yere gidiyorduk. Ama yani e, ondan sonra uz, e, bu konuyla ilgili yani bizim NASA'mız artık adı neyse hani uzay işleriyle ilgilenen bölümün bütçesinin astronot kıyafetinden az olduğunu öğrendik. <laughs> Daha kıyafeti yaptıramıyoruz yani <laughs> nereye gidiyorsun?
Bunu bilmiyordum, bilmiyordum böyle olduğunu.
<laughs> Evet öyleymiş. Yani bütçesi bir astronot kıyafetinin maliyeti, şimdi hiç yanlış rakamlar vermeyeyim, ondan azmış yani şu anda. Ama Ay'a gidiyoruz, o ayrı. E bu da bir gündem değiştirme oluyor hani gibi. Bu da öyle bir şey oluyor ya e, gibi ge- geliyor bize. Ama bizim korkumuz şu. Yani acaba bu şekilde başka bir yere mi yön, yöneliyoruz? Yani bu yönelme ihtimalimiz mi var? Yani Türkiye'de bir rejimsel bir reformun bunlar küçük böyle sinyalleri midir, nedir? Yani böyle korkular da gelişmeye başladı. Çünkü biz Cumhuriyetimizi seviyoruz yani kendi rejimimizi de seviyoruz. Yaşamış olduğumuz yani son dönemler <laughs> haricindeki dönemleri de seviyoruz. Şimdi bunun değişmesini de istemiyoruz. Hani böyle bir şey mi acaba planlanıyor? Bunun sinyalleri midir, değil midir? Böyle bir kaygımız da var açıkçası. Ee, bu kişisel kaygı. Bunu soru, soru olarak sormuyorum size. Öyle sohbet ettiğimiz için söylüyorum. Ee, bu doğrultuda şimdi e, bir de şeyi de konuşalım. Mesela e, gece on ikiden sonra hani siz dediniz ya bir takım kriterler var. O kriterlere uyulursa zaten gece on ikiden sonra orada müzik yapılabiliyor. E, işte bu kriterler dediğiniz işte desibel ölçümleri falan. O e, şöyle söyleyeyim, o desibel ölçümü en son iş. Oraya girene kadar o kadar çok şartnameler var ki orada o işi yapabilmeniz için. Yani bir kere yalıtım sistemi yapmanız gerekiyor. Büyük maliyetler bunlar. Yani şöyle söyleyeyim ben size, bir odanın yalıtımı otuz bin liraya falan, yirmi bin liraya falan denk gelir. yirmi yirmi beş bin liraya denk gelir. Gerçek yalıtımdan bahsediyorum. Yumurta kaplarını koymaktan <laughs> bahsetmiyorum. Gerçek yalıtımdan. Yani böyle maliyetli işleri, şeylerin altına giriyor bu mekanlar. Ve şimdi bunların hepsini sen boşuna yaptırmış oluyorsun. Boşuna harcamış oluyorsun bir mekan sahibi olarak. Çünkü sen işini yapamıyorsun. on ikiden sonra kapalısın yani. Ama sen on ikiden sonra açığım diye bu maliyetleri yaptın. Bu on ikiden sonra açığım diye e, sen gittin baş e, ikametgahların olmadığı, insanların rahatsız edilmediği yerlerde e, mekanları kiraladın ki o, o mekanların kiraları da çok yüksektir. Söyleyeyim ben size. Gerçekten çok yüksek meblağlardır. Çünkü e, büyüktür metrekare olarak. Kadıköy'deki mekanlara bakıldığında e, bunları zaten görürsünüz. Öyle küçük böyle yerler değildir bu tip yerler. Bunlar müzikoldür. E, sabah dörde kadar bu işi yapabilen yerlerin olması gereken bir takım kurallara uyabilmesi için bu tip yerlerde açılması gerekir. E şimdi bu hareket gerçekten ciddi bir şeyse, yani bu gerçekten artık bu şekilde uygulan, uygulanıl, uygulanacaksa, bu arada da o taraftaki ticari problemler yanı sıra bu şekilde bir söylemle, onu da sormak istiyorum ki bu çok önemli. Bu e, Cumhurbaşkanı'nın söylemiş olduğu bu söylemle bu iş bu şekilde hukuken pat diye dönüşebilir mi şu an Türkiye'nin yapısında?
Yani şöyle anlıyorum değil mi? Yani bir gün bir kanun çıkacak ya da bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkacak. Gece on ikiden sonra her şey yasaklanacak. Bu mu?
Evet, bu hemen olabilir mi? Şu anki Türkiye'nin hukukuna bakıldığında, düzenine bak, yönetim tarzı ve düzenine bakıldığında, haklar nedir bilmiyorum.
Tabii ki böyle bir hani böyle bir müdahalenin yasayla olması gerekir.
Evet.
Ondan sonra meclis böyle bir yasa çıkartırsa elbette ki uygulanabilir. Ee, hatta bunun için Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin çıkartılması da söz konusu olabilir. Ama bir şeyin yasal olması, kuralına uygun olması, görünen hukuka uygun olması meşru olduğu anlamına gelmez. Eğer böyle bir şey olursa hani yasaldır ama hukuk, evrensel hukuk kurallarına aykırı bir şey yapıldığı anlamına gelir. Bunun Anayasa Mahkemesi'nden döneceğini, anayasaya aykırılıktan döneceğini umut ederim. Çünkü hukuka aykırı olur. Ama Türkiye'de olmaz olmaz diye bir şey yok.
Evet. Konuyla ilgili başka konuşabileceğimiz bir şey var mı? Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi şey, e, bu noktada şunu söylemek lazım. Yani hepimiz için söyleyeyim. Makul olanda kalmak lazım. Yani bize birileri kendi marjinallikleri üzerinden başka marjinalleri örnek gösteriyorlar. Diyorlar ki işte ya benim gibi olacaksın ya o taraf için. Hiçbirinden olmak zorunda değiliz. Makul, hukuka uygun, meşru zeminde kalarak da kendi kendimizi ifade edebiliriz. Herhalde bunu yapmamız lazım. Bence bu tip böyle aşırı zihniyetlerin en büyük düşmanı makullüktür. Biz makul kalalım.
Sakin de kalalım aynı anda, değil mi?
Sakin kalalım, makul kalalım.
Hı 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 hı. Çok teşekkür ediyorum bu sohbet için.
Ben teşekkür ederim. Keyif aldım.
Ee, gece on ikiden sonraki konserlerimize sizi bekliyoruz.
Bekliyoruz.
<laughs>
Gece bire yirmi var.
Evet. <laughs>
Bir sohbet sonrası konsere geleyim.
Evet, biz on altı Temmuz'da sezonu açıyoruz inşallah. Bir terslik olmazsa.
Süpersiniz.
Evet. on altı Temmuz'da Kadıköy The Wall e, salonda e, sezon açılış konserimiz var. Bekliyoruz sizi ve eşinizi.
Ben artık eskisi kadar şey değilim böyle. Hani kulaklarım falan e, gürültüyü kaldırmıyor. Hani yaşlanma alametleri bunlar ama sizin için
İşte rahatsız et, rahatsız etmeden çalacağız sizi. <laughs>
tamam. Keşke, Rahatsız etme hakkı yok sonuçta. <laughs>
Keyifli, tatlı, böyle e, vizyonlu bir konser olacak inşallah. O zaman görüşmek üzere diyorum ben. Her yok her zamanki gibi gene bugün böyle e, yakıyorsunuz yani yakışıklılıktan.
İyi geceler diliyorum.
Onu söylemeden geçemeyeceğim. <laughs>
Teşekkür ederim. Sağ olun.
O bizim e, videoların mottası oldu <laughs> en sondaki.
Utanıyorum her seferinde böyle kızarıyorum. Teşekkür ederim.
Abi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Bay bay.